otuz bir Ocak onun doğum günüdür. Azerbaycanlılar için bağımsızlığın sembolü olan slogan haline gelen "Bir kere yükselen bayrak, bir daha inmez" sözlerinin gerçek sahibi Mehmet Emin Resulzade, modern Azerbaycan milli kimliğinin oluşmasında oynadığı büyük rol, bağımsızlık ve toplumun aydınlanması için hayatı boyunca yaptığı çalışmalarla ülkesinin tarihinde derin izler bıraktı. Mehmet Emin Resulzade otuz bir Ocak bin sekiz yüz seksen dörtte Bakü'nün Novhanı köyünde doğdu. Genç yaşından itibaren siyasetle ilgilendi. Çarlık rejimi aleyhtarı bazı siyasi parti ve örgütlerde çalışmalar yürüttü. Çeşitli gazete ve dergilerde yazılar yazdı. Çar rejiminin baskıları karşısında bin dokuz yüz dokuzda İran'a giderek burada gazetecilik yaptı ve siyasetle uğraştı. Meşrutiyet rejimi feshedilince İran'da da baskılarla karşılaştı ve bin dokuz yüz on birde kardeş Türkiye'ye gitmek zorunda kaldı. Resulzade daha sonra Bakü'ye dönerek Müsavat Partisi'ne üye oldu ve bin dokuz yüz on yedide bu partinin genel başkanlığına getirildi. Resulzade bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycanlı aydınların oluşturulduğu Milli Konseyin başkanı seçildi ve yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Milli Konsey Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kuruluşunu resmen ilan etti ve dört Haziran bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan ve Osmanlı Devleti arasında imzalanan Dostluk ve İşbirliği Anlaşması'na Azerbaycan adına kendi imzasını attı. Resulzade başkanlığındaki bir heyet on sekiz Haziran bin dokuz yüz on sekizde yeni kurulan Kafkasya devletlerinin tanıtılması için düzenlenen konferansa katılmak üzere İstanbul'a geldi. on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Kafkas İslam Ordusu ismi verilen Osmanlı Ordusu Bakü'yü Ermeni ve Bolşevik çetelerden kurtardı ve bu haberi Resulzade'ye dönemin Harbiye Naziri Enver Paşa verdi. Bakü'ye dönen, dönen Mehmet Emin Resulzade hükümette yer almadı fakat Müsavat Partisi Genel Başkanı olarak parlamentoda aktif çalışmalar yürüttü. Hükümetin faaliyetini yönlendirdi. Bolşeviklerin Azerbaycan'ın işgalinin ardından tutuklanan Mehmet Emin Resulzade Moskova'ya götürüldü. Stalin'in ısrarlarına rağmen Sovyetlerle işbirliği yapmayı kabul etmeyerek Sovyetler Birliği'ni terk etti. Fransa, Finlandiya, Polonya ve Almanya'da yaşadı. Sovyet karşıtı yayımlar yaptı. Azerbaycan'ın işgal altında olduğunu dünyaya duyurmaya çalıştı. Mehmet Emin Resulzade bin dokuz yüz kırk yedide Türkiye'ye yerleşti. Bakanlar Kurulu kararıyla Türk vatandaşı oldu. bin dokuz yüz kırk dokuzda Ankara'da Azerbaycan Kültür Derneği'ni kurdu. Kitaplar yazarak, konferanslar düzenleyerek ülkesinin durumunu anlatmayı sürdürdü. Mehmet Emin Resulzade altı Mart bin dokuz yüz elli beşte Ankara'da vefat etti ve cenazesi Cebeci Asri Mezarlığı'na defnedildi. Kurucusu olduğu ve merkezi Ankara'da bulunan Azerbaycan Kültür Derneği Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Türkiye'de birçok il ve ilçede sokak ve caddelere onun ismi verildi. Anısı isminin verildiği Ankara Çankaya'daki Mehmet Emin Resulzade Anadolu Lisesi'nde de yaşatılıyor. Allah rahmet eylesin.